Bitcoin Pay kanalına hepiniz hoş geldiniz. Samet'le birlikteyiz gecenin bir yarısında. <laughs> Samet'le birlikteyiz. Samet de bugün bize şeyi anlatacak. Ee, bu Amerika'daki enflasyon verilerini anlatacak. Ee, Rebels, Terra Rebels'ı konuşacağız bugün. Ondan geriye doğru say saymasını. Ee, Lunch,
Evet, Kaan da bize geri sayımı anlatacak. <laughs>
<laughs> Launch'la ilgili e, son verileri konuşacağız. Son durumları konuşacağız. Biraz röportaja değineceğiz ve yayını bitireceğiz. E, yayın akışımız bu şekilde. Samet hoş geldin.
Hoş bulduk Kaan. Ne haber?
E, iyiyiz Samet. Yani çalışmaya devam ediyor. Senden ne haber?
Vallahi ne olsun, biz de aynı şekilde çalışıyoruz. Gündemi takip ediyoruz. F E D sakinleşti bu ara. Sağ olsun, Allah razı olsun, insanlara biraz nefes aldırdı. Onu takip ediyoruz. Sen de bize şu Luna'nın geri sayımından bahset biraz.
Vallahi
İnsanlar çok soruyor, merak ediyor. Nedir, ne değildir diye.
Samet aslında şöyle söyleyeyim. Yani e, insanlar yoruma yazmış. Yorumdan gördüm ben de. Ondan geriye saymaya başlamışlar. Başına da e, Terra zincirinin başlatılması yazmışlar. Yani Terra zincirinin başlatılmasını ben daha sonraki zamanlarda bekliyordum. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Şu anda e, yani Terra Rebels hangi durumu bekliyor? Yani bir nokta ikilik yakımı mı bekliyor yoksa Terra zincirinin başlatılmasını mı bekliyor bilmiyorum. Ama şu bir nokta ikilik ya bir nokta ikilik yakımda e, herkese şu bir bilgiyi vereyim. Validatörlerin yüzde yirmilik oy oranında şu anda yazıldı ve TerraCore'a gönderildi. bir nokta ikilik vergi de yazılmış, gönderilmişti. E, validatörlerden bazıları uygulamıştı bunu. TerraCore'a uygulanması için e, belirli düzeyde validatörün bunu uygulaması gerekiyor. E, bir nokta ikilik yakım, bir de validatörlerin yüzde yirmilik oy yetkisi geçerse topluluk büyük e, bir koz alacak eline diyeyim. E, bunun da zamanı var aslında. Do Kwon röportajında bunu söyledi. Bunun da zamanı var. E, neyin zamanını bekliyor Do Kwon? Bunu az çok biliyoruz. E, yani Do Kwon aslında toplanma zamanını bekliyor. E, cüzdana da, yani o gösterdiğimiz cüzdana da toplayıp duruyorlar yani. O cüzdanlara sürekli aktarım oluyor.
Ee, biz ortalama beş trilyon olarak hesaplıyoruz Do Kwon'un şu anda toplandığını ama cüzdanlarda kimlik bilgisi, isim bilgisi yazmadığı için tabii ki de yani en büyük miktarın kendi şirketin kendisinde olduğunu düşünüyoruz. Ee, ve zaten hesaba girerseniz şu anda daha zinciri olmayan ama alt taban olan coinleri de görebilirsiniz altta. O yüzden vakfın olduğunu doğrulayabilirsiniz burada. Ee, bu işte hesaplara toplanan coinlerin yani burn hesabına atılması kademeli bir şekilde olacaktır. Ee, yazılımın açılmasını zaten bekliyoruz. Yeni U S T'nin çıkmasını bekliyoruz. Bunların hepsinin e, yani bir anda gerçekleşmesini beklemiyoruz. üç ay içerisinde parça parça gerçekleşecektir. E, bununla ilgili yani Terra Classic ile ilgili e, Eylül ayının ortasına kadar iyi bir haber beklemiyorum Samet. Terra Rebels da geriye doğru saymış yazılımın açılmasıyla ilgili ama e, bakalım yani ne olacak? Yani yazılımın açılması, yani bu teklif ne bileyim teklif gelir, öneri gelir ya da U S T bağlanır, sistem düzeltilir. O zaman yazılım açılırsa nasıl altı trilyona yedi trilyona çıkarttıysa öyle yakmaya devam edecektir. Ee, arkadaşlar benim <laughs> yüzümdeki düşüklüğü soruyor herkes. Ee, çalışıyorum arkadaşlar. Açık ve net. Ee, ve şu an saat kaç Samet? üç mü? üçe çeyrek var şu an saat.
Ee, sıfır iki kırk beş gece.
Şu an üçe çeyrek var. Sabah da sekizde kalkıyorum. Hani bazı günler video atamıyorum. Hani çoğu kişi video atmak istemediğimden değil de bayıldığımdan oluyor. Onu da söyleyeyim yani.
<laughs>
Yoksa ben biliyorsunuz arkadaşlar ben videolarımı zamanlamıyorum. Ee, önceden çekmiyorum. Ee, ve bir kağıttan okumuyorum. Bütün bildiklerim ne varsa onu doğal akışında anlatıyorum yani. Ee, Samet öyle de olması lazım biliyor musun?
Öyle tabii ki canım yani.
YouTube, YouTube abi bak kendine özel içerikleri paylaşabildiğin bir yer olması lazım. Burası kasıntı bir televizyon kanalı değil ya da bir yerden okumamız gerekmiyor. Yani birilerine hitap ederken kasılmamız gerekmiyor. Zaten bilgi anlattığımız için bu sıkıntılara düşmememiz gerekiyor. dört sıfır biri bekliyor muyum diye soranlar vardı. Hala bekliyorum. Eylül'ün ikinci haftasına kadar bekleyeceğim. Samet, enflasyonla ilgili sana şunu soracağım.
Evet.
Bitcoin tarihin dip seviyelerini görür mü?
Görür. Net. Çok net. Ben bu konuda başından beri söylüyorum. Ee, F E D şu anda piyasaya uzaktan bakıyor. Kenara çekildi. Birkaç biliyorsun birkaç aydır sürekli ardı ardına faiz artışı yaptı. Ama dedi ki önümüzdeki sekiz hafta boyunca piyasa şartlarını ben takip edeceğim. Henüz daha e, bundan sonrasında ne yapacağımı ondan sonra karar vereceğim dedi. E, bu faiz artışları şu anda enflasyonu bir miktar düşürdü. Aslında düşürmüş gibi gözüktü demek daha doğru olur.
Sadece e, yani işte enflasyonun yüzde yüz çıkıp yüzde yüz elli çıkıp yüzde seksen gösterilmesi bu Türkiye'de gerçekleşen bir şeymiş gibi algılanıyor ama inanın bana bütün dünyada Avrupa'dan tutun Amerika'ya kadar tamamında bu tarz şeyler yapılır. Çünkü enflasyon dediğimiz şeyi yönlendirmek psikolojik bir şeydir daha çok. Ee, insanlar fiyatların düşeceğine inanırsa yani bunu kendileri düşürürler zaten. Sen araba fiyat kendi altındaki arabanın fiyatının e, yarın düşeceğini bilirsen, yarın on lira düşeceğini bilirsen bugün beş lira aşağısına koyarsın hemen satmak için. Tüm dünyadaki düzen aslında bu mantıkla ilerliyor. Ama e, ben hala bu fazla basılan paranın yeteri kadar piyasadan çekilmediğine ve bu faiz artışlarının yeterli olmayacağına, bu enflasyon düşüşünün ya da düşük gösterilmesinin temel sebebinin de baz etkisi olduğuna inanıyorum. Malum biliyorsun yüz dolarların üzerindeydi Brent petrol. Şu anda yüz dolarların altına geriledi. doksan beş dolarlara, doksan üç dolarlara, hatta doksan dolarları bile gördü bir ara. Bu da enflasyonun üzerindeki baskıyı biraz hafifletti. O yüzden de şu anda bir bahar havası var. İnsanlar biraz nefes aldı. E, kriptolarda yükseliş var. İşte diğer e, birçok riskli yatırımda, e, hisse senetlerinde yükseliş var. Ama ben bunun hala e, maalesef geçici olacağını düşünüyorum. E, bazı arkadaşlar bana da şu şekilde sen çok olumsuz, çok karamsar konuşuyorsun gibi e, söyleyen arkadaşlar var ama biz burada senin de anlattığın gibi e, bildiklerimizi bildiklerimiz çerçevesinde anlatıyoruz. Kimseye önceden hazırlanalım, işte şunları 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 söyleyelim, İşte bu olmaz ama biz yine de söyleyelim demiyoruz. Eğer olacağını düşünüyorsak söylüyoruz. Olmayacağını düşünüyorsak da olmayacağını söylüyoruz. Yani bizim burada bir şeyleri ispat etme, kanıtlama gibi bir derdimiz yok. Tek amacımız insanlara bilgi vermek. Senin de aynı şekilde öyle. Ve dediğim gibi yani Bitcoin'in ben hala şu anda toparlıyormuşçasına insanlara satılıp daha sonrasında tekrardan yeni dip seviyeler göreceğine inanıyorum.
Samet, aslında aynı şeyleri düşünüyoruz. Ee, yani Bitcoin yirmi dokuz bin dolara çıkar mı diye bana sorarsanız çıkabilir. Ama on yedi bin dolara inmesi çok olası. Yani şu anki fiyatına e, bakmayın derim ben. Çünkü gerçekten bir bahar havası gösterilmeye çalışılıyor. Ee, Amerika'daki enflasyonun tam olarak gösterilmediğini düşünmüyorum. Amerika'da yani pat diye söylüyor dokuz nokta bir diye.
Ona göre hükümet tedbirini alıyor. Bağımsız olduğu için. Ee, bahar havası da para bastıkları için geliyor zaten. Yani enflasyon aslında şu, şu Samet, yani yüzde altılık bir enflasyon Amerika için ölüm demek. Daha önce bu yaşandı. Mortgage krizi yaşandı bir sürü Amerika'da.
Evet.
Bu bizim için olumlu bir etki yarattı biliyor musun o zaman? Amerika'da enflasyonun etkisiyle dolar değer kaybetti. Türk lirası değer kazanmıştı o zaman. Ee, Türk lirası bir nokta yedi idi uzun bir süre. Ondan sonra bir nokta ikilere, bir nokta üçlere denk geldi. Hatta bak bizimkiler soruyordu. Annem babam falan soruyordu. Diyordu ki ne alacağız ya parayla falan. O zamanki aldığın parayla kırk tane çeyrek alıyordun. Şimdi şimdi Samet dolara falan yatırmıyorlarmış Samet.
<chuckles>
Diyormuşlar dolar değer kaybeder, ne yapacağım ben dolara yatırmayı diyorlarmış bak o zaman. Ama şimdi bu yani Amerika'nın bu enflasyonu bize yaramıyor. Ee, bizim enflasyon zaten abi Samet şu da başarı biliyor musun? Türkiye bu enflasyonda yaşayabiliyorsa bu büyük bir başarı biliyor musun?
Gerçekten bu çok büyük bir başarı. <chuckles>
Abi yani herkes gibi her, herkes gibi biz de insanız. Yeme içme ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Markete gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Abi herkesin enflasyonu kendi cebinde belli zaten. Hani klişe söz söylemeyeceğim ya şu kaç para olmuş, bu kaç para olmuş ama bak böyle idare edilebilmek de büyük bir meziyet Samet.
Yani kesinlikle.
Amerika'da Amerika'da yüzde dokuz enflasyon var. Neredeyse acil durum ilan edeceklerdi. Faizi bir arttırdı, bir daha arttırdı, bir daha arttırdı. Üç kez faiz arttırdı, üç kez iki sefer arttırdı. Yani sürekli faiz arttırdı adam enflasyonu dengelemek için. Ama hani bir şey söyleyemiyorum çünkü zamanında babamların zamanında da aynı şey olmuş. Ne olmuş biliyor musun Samet? Bak sana anlatayım. Çok üç yüz lira diyor maaş alıyorduk diyor üç yüz lira. Bir anda diyor enflasyon patladı diyor. Bir tane meyve suyu üç yüz lira oldu diyor. E kimse o meyve suyunu almadı diyor.
<chuckles>
E bu sefer meyve suyu satmadığı için fabrikalar ödeme yapamadı insanlara diyor.
<chuckles>
Kriz oluştu diyor. Bir meyve suyu üç yüz lira olmuş. Bir tane meyve suyu. Maaşa bak. Böyle bir durum olursa zaten ticaret kilitleniyor. Ama ticareti kitlemeden para basarak dahi ekonomiyi bu zamanda devam ettirmekte vallahi büyük bir meziyet yani.
Yani keşke bu durumlara düşmeseydik ama bu kadar şeye rağmen hala bizim, e, bir şeyler yapıyor olabilmemiz, hala bir ayakta duruyor olabilmemiz. Yani biz bunu sağcı, solcu ya da partici olarak herhangi bir mantıkla söylemiyoruz. Biz bunu Türk halkının, e, genel durumu olarak söylüyoruz.
Biz gerçekten çok sabırlı bir milletiz bence. Yani şu an bizim yaşadığımız enflasyonu, bizim yaşadığımız ekonomik sıkıntıyı bir Avrupalıya yaşatsan isyan üzerine isyan çıkar. Yani ne Beyaz Sarayı kalır Amerika'da ne e, şey Avrupa'da bir tane bina kalır. Yıkarlar yani orayı. Ama Türkiye'de insanlar hala e, şükredip e, önüne bakıp inşallah düzelecek diyebiliyor. Hala e, her ne kadar hükümeti seven de olsa, sevmeyen de olsa devletine, vatanına sahip çıkan bir milletiz. Yani Allah bunu hiçbir zaman da bozmasın gerçekten. Çok önemli bir şey. E, enflasyon iner, çıkar, düzelir ya da düzelmez mesele değil ama e, elinizdeki ülkenin e, kıymetini bilmezseniz Allah korusun işte yani görüyoruz Suriye'yi, Irak'ı, başka ülkelerin halini görebiliyoruz yani çok yakından.
Vallahi Samet ya ben siyasi parti tutmuyorum zaten on yıldır. Tutsam da çatır çutur konuşurum. Ben sözlerimi saklayan birisi değilim. Ee, yani zor. Anladın mı? Yani şu anda bu seviyede bir enflasyonun bu ekonomiyle tutulması gerçekten hani bravo diyorum ya vallahi, yani bu da bir meziyettir biliyor musun? Abi yok yani bak dünya aşağıya gidiyor zaten. Biz daha da aşağıdayız. Ama bakıyorsun abi hani bankalar kâr ediyor. Marketler kâr ediyor. Esnafa bakıyorsun. Esnaf şu anda insanlar harcıyor. Daha fazla para kazanıyor. Ama bu işte bu devam ettirilebilir mi? İşte sıkıntı orada. üç ay sonra ben yağ almaya gittiğimde beş yüz lira derse ya sıkıntı o zaman başlıyor.
<chuckles>
yüz elli lira dediğimde de sıkıntı başlıyor da.
Ya öyle bir
Neyse ya bu, bu konuları geçelim çünkü e, yani Almanya'dan gelenler de var burada, komşularım da var.
<chuckles>
<laughs> Onlar da onlar da aynı şeyden şikayetçi Samet. Türkiye çok pahalanmış diyor. Bizim orada Almanya'dan varsa yazsın kaç euro ya diye. beş euroymuş Samet. beşi yirmi ile çarptım yüz lira ediyor. <laughs> Bizim burada yüz elli lira.
Vallahi biz bilmiyorum ya. Gerçekten bir markete girip çıkıyorsun. Önceden on liraya, yani A yüz bir BİM gibi bir markette on T L'ye, tek on T L bir paraya poşet doldurabiliyorken şu an on liraya e, üç ekmek alıp çıkıyorsun yani, düşünsene.
Aynen. Yani arkadaşlar şimdi ben tamam bu, bu kripto kanalı ama hani biz de yiyoruz, içiyoruz, alışveriş ediyoruz, harcıyoruz. Tamam yani bizim belirli bütçelerde bunları alma durumumuz var. Bizim düşündüğümüz şey e, yani bunun geçici bir şey olması. E, umarım en
Ya kriptoları, şimdi kriptoları gerçek hayattan kopartamazsın zaten.
Yani bir, bir bağlantısı var. Gerçek hayatta yatırılan parayla şimdi sen cebinde yağ alacak paran yokken gidip de kripto paraya para yatırabilir misin?
Ha bir de o var. Gerçekten enflasyonun kripto paralar üzerinde büyük etkisi var yani. Doğru söylüyor Samet.
Çok büyük etki.
Doğru söylüyor. Çünkü yani mesela ben kendimden örnek vereyim. Yani ben on bin lira para yatıracakken iki bin lira market alışverişi yapıyorum. Ondan sonra gidiyorum bin lira benzin alıyorum. Ulan sigortasıdır, vergidir, bilmem nesidir. bin lira öyle gidiyor. Yani on bin lira yatıracağım yere beş bin lira yatırıyorum. Yarı yarıya. Böyle düşünürsen bir trilyonluk market hacmi iki trilyon olması gerekirken bir trilyon.
Kesin.
Bütün dünyada da bu olduğu için de zaten kripto paralara para yatmıyor. Bir de dediğim gibi ceset var ortada Samet.
Bir de Luna cesedimiz var önümüzde. Kimsenin cesedi kaldırmaya, gömmeye niyeti de yok. Diriltmeye de niyeti yok. Şimdilik öyle morgda bekletiyorlar. Bakalım İnşallah bir şeyler söyle de dirilsin şu Kaan.
Samet ben söylediğimde dirilse keşke.
<laughs> Değil mi? İnsanlar biz olumsuz konuşunca bizim e, şey olduğumuzu düşünüyor. Biz yapmıyoruz zannediyor ama biz e, inanın yani izleyen herkes bunu bence çoğunluk zaten biliyordur da sizden daha çok istiyoruz yani. Neden yükselmesini istemeyelim?
Aynen öyle yani. Ya ben herhangi bir takipçimle iddiaya girebilirim yani elimde ne kadar varsa.
<laughs>
Yani bekliyoruz arkadaşlar. Biz de bekliyoruz Terra Classic'i. Terra Classic'le ilgili bir şey söyleyecektim ben. Konu enflasyona girdi. Doğru. Yani Terra Classic devam ediyor yani Samet. Şimdi diyecek bir şey bulamadım. Unuttum biliyor musun?
Geri sayımla alakalı mı bir şey diyecektin?
Ya geri sayımı zaten söyledim. Geri sayımın şeyle mi alakalı? Yani bir nokta ikilik yakımla mı alakalı? Yoksa e, yani geri sayımın sistemi açmayla mı alakalı olduğu bizim için çok önemli. Ya ikisi de olacak da bunu ne kadar zamana yayacaklar, ne kadar yükseltecekler? Vallahi Samet yani ne kadar çok da fazla direnemezler diye düşünüyorum. Çünkü içeride de büyük savaş var. Şu anda vakıfla yönetim arasında bir savaş var. Yönetim anlaşmış gözüküyor. Çünkü yakımları falan ge- geçirmeye başladılar. Toplumun ağzına bir parmak bal çalıyorlar. Ben öyle söylüyorum yani. Ee, Yani belli seviyede de yani bir nokta dokuz trilyonu yazılımın ne kadar ne zaman toplayacağını bilmiyorum da eğer bu kadar fazla yükseliş olursa bak yani yüzde binlik, yüzde on binlik, yani on binlik olmaz da yüzde iki binlik bir yükseliş olursa bile insanlar Terra Classic'i elinde tutar. Sadece traderlar satar diye düşünüyorum. Ama şu var bak, tax vergisinde şu açık var Samet. Alım satım çoğalıyor. Çünkü yukarıya yönlü ve aşağı yönlü hareketler çoğaldıkça alım satım çoğalıyor. Alım satımda her alım satımda tax vergilerini yakacağı için de çok hızlı bir yakım olabilir ama bir nokta dokuz trilyonu gene yakamaz. Muhtemelen yetmiş beş trilyonluk, yetmiş beş milyarlık e, arz yine kalacaktır. Yani yine benim dediğim hesaba gelecektir. Bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Bilgi vermeye devam ediyoruz. Ama Samet'in söylediği de doğru. Yani enflasyon da var. Ee, ekonomik baskılar çoğalıyor. Öyle bir dönemde yaşıyoruz. Terra Classic'i etkiler mi? Her coin'i etkiler. Terra Classic on dolar olacağını bir dolar olur. Ee, ama yani günün birinde geçecektir. Geçmiş zamanda olduğu gibi Türkiye bunları atlatacaktır. Türkiye değil hatta. Dünya bunu atlatacak. Virüsten kaynaklanan bir ticari sıkıntıdan dolayı ve yani teknolojinin yönü de şu anda Singapur'a kayıyor.
Kesinlikle.
Yani Singapur, Güney Kore, Çin teknolojinin me- merkezi Samet.
Ve teknolojinin en önemli ham maddesi gümüş.
Ee, <laughs> ve gümüş, gümüşe yatırın diyor Samet. Samet biz
Gümüş abi. Ben, ben paramın küçük bir bölümünü kripto, büyük bir bölümünü gümüş, biraz daha e, orta seviye bir bölümünde altın tutma taraftarıyım. E, yeşil gelecek dediğimiz, yani bu e, işte mazotmuş, elek-, şeymiş, benzinmiş, bunların kullanımının bitip elektriğin kullanımı, güneş enerjisinin kullanımı başladığında gümüş e, altın dönemini yaşayacak. Ben o günleri bekliyorum. O günleri benle beraber bekleyen arkadaşlar da inşallah e, çok güzel günler bekliyoruz diye düşünüyorum. Buradan senin takipçilerine de küçük bir mesaj çakayım yani.
Samet bir de hikaye anlatayım. Madem bitirmeden kanalındayım. Samimi bir de bir sohbet oldu.
<laughs>
Hikaye anlatayım. Şimdi Samet, sana deseler ki yetmiş yıl önce her dileğin gerçek olacak. Ee, sen de diledin ki kağıda yazdığım her şey gerçek olsun. Yani kağıda yazdığım her dilek gerçek olsun diye dilek hakkı tanıdı. Düşün ki kağıda yazıyorsun ki elli lira, yüz lira, yirmi lira.
Aslında kripto paralar iki kilobaytlık bir veri ama elinizdeki kağıtların da hiçbir değeri yok. Yani bakın yani altının bir değeri var.
Evet, o da doğru.
Teknolojide kullanılıyor. Daha iletken, geçirgen, daha çok bilgisayarların işlemcilerinde kullanılıyor altın.
Ve kısıtlı.
Kullanılıyor. Elektronikte geri kullanılıyor.
Sonsuz. Evet, sonsuz değil.
Parayı hiç, parayı hiçbir yerde kullanamıyorsunuz. Parayı külah yaparsınız, içine çekirdek doldurursunuz. Başka hiçbir şey yapmaz. Para, madeni para. Bak bunların hiçbiri işe yarayan şeyler değildir. Bunlar zaten bunlar yerini elektroniğe geçince kripto paralara geçiş sağlanacak. Aslında bunların da değeri yok. Sizin ne kadar değer verdiğinizle alakalı, yani toplumla alakalı. Aslında bizim yaptığımız blockchain işi, bakın blockchain işi şu anda devletler bazında yasal bir iş değil. Doğru mu Samet?
Doğru, sonuna kadar.
Devletlerin kabul ettiği paraları saymayıp para üretiyoruz. Ama biz bu paraları devletler için üretmiyoruz. Biz bu paraları insanlar için üretiyoruz. Kripto devrimi geldiğinde, tüm dünyaya kripto devrimi geldiğinde, kripto paralarla ödeme sağlandığında ya da alınıp satıldığında şu andaki paraların hiçbir değeri kalmayacak. Zaten yani kağıt paralarda ömrünü dolduruyor yani. Takas için kullanılıyor. Samet.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir de yani şimdi kağıt parayı matbaaya kağıdı ver, bas. Ömür boyu bas. Sınırsız bas. Ama e, altın ve gümüş dediğimiz zaman durum aynı şey geçerli değil. Bir çıkartma maliyeti var ve sonsuz değiller. E, bir yerden sonra dünyadaki altın evet yüzde yüz bitmeyecek belki ama çıkartması zorlaşacak, daha az olacak ve ihtiyaç artabilir gibi gibi. Gümüş de aynı şekilde geçerli. E, o yüzden hani altın basmak veya gümüş basmak bambaşka bir şey ama para basmak bambaşka bir şey. Kripto para basmak çok farklı bir şey. Altını mad- altın madenini örnek veriyorum. Kazması, bulması, çıkartması, satması bir yıl. Parayı üretmesi, basması bilmem nesi bir hafta. Kripto parayı üretmesi, basması bir saat. Eğer ki işlemlerini yaptırdıysan bir saat içinde yazılımın hazırsa tek bir tuşa basarsın ve bir milyon adet, bir milyar adet fark etmez. Kripto para basabilirsin ki Luna Classic'te gördük. Bir gecede trilyon adet basıldı.
Aynen.
Yani bunu göz ardı etmemek gerekiyor.
Aynen öyle. Aslında işte yani aslında bak insanların kullanmak istediği alt, arkasındaki taban. Kripto paralar paralar. Yani kripto paralar yani paraların yerlerine geçmeye çalışan teknolojik bir varlık. Ama ar- arkasındaki blockchain teknolojilerini devletleri kullanırsa gerçekten güzel bir tabanı var arkada. Çünkü ya diyorum ya Samet, bak blockchain'de ben diyorum kripto parayı ürettik. Blockchain'de blockchain'e entegre ettikten sonra kripto paranın açığı kalmıyor abi. Açığı kalmıyor. Yani sen sadece bir bloğu kapatabilirsin. Sen o kadar aciz kalıyorsun yani. Kripto para öyle bir sistem ki saniyede bir trilyon işlem yapabiliyor. Bir trilyon. Hani bugün parayı veriyorsun, alıyorsun, e-ticaret sitelerinden alışveriş yapıyorsun filan. Ama o kadar hızlı yapıyor ki. Bir saniye ya, saniye. Yani veri tabanına yazılmasını bir göstereyim size arkadaşlar bir gün. Veri tabanına yazılması var Bitcoin'in. Okuyamazsın ki. Okuyamazsın. Göremezsin ki. O kadar hızlı yani. O cüzdandan o cüzdana, o cüzdandan o cüzdana. Aslında büyük bir teknoloji blockchain teknolojisi. Ama işte altındaki teknoloji önemli. Para olarak da bakmamak gerekiyor. Bir ödeme birimi ya da devletlerin kullanabileceği gerçek bir teknoloji olarak kullanılabilir blockchain teknolojisi. Ve blockchain teknolojisi Samet en başta en başta ne için yazılmış biliyor musun?
Ney?
Bu Satoshi Nakamoto'nun bankalara olan nefreti yüzünden.
<laughs>
Ben demiş bankaları bitireceğim demiş adam. Bankalara borcum var artık. Kim bilmiyoruz da. Kim bilmiyor. Bu bu şey varsayım biliyor musun? Avusturyalı diyorlar. Ama bu bankaları bitirmek için adam bu yazılımı çıkartıyor ortaya. Ama bankalar da bu yazılımı kullanıyor Samet abi.
Ya, ya şöyle bir şey var zaten. Ee, öyle bir şey ki bütün teknolojik devrimler, bütün teknolojik e, üretimlerin tamamı insanların e, bir problemi çözmek için ya da bir şeyden bıkıp ondan kurtulmak için çıkartılmış. Artık en sonunda insanlar paranın ve devletlerin paranın üzerindeki etkisinden bıkmış, kendi parasını çıkartmış. Yani öyle bir durum düşünebiliyor musun?
Aynen öyle.
Yani
Samet, yayın için teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim Kaan'cığım.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Eklemek istediğim bir şey yok. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Takipçilerine de herkese selam söylüyorum. Ee, ve e, şu hatırlatmayı yine biz yapmış olalım arkadaşlar. Si-, e, senin kanalında da benim kanalımda da bot hesaplar sizlerin yorumlarınızın altına yorum yapıyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar biz değiliz. Telegram ve WhatsApp adresi ya da link paylaşımı yapmıyoruz. Bilginiz olsun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Samet, yayın için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. Görüşürüz.